Sizlerle Stumble Guys oynayacağım arkadaşlar. Stumble Guys'la sizinle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar e, hiç oynamadığım oyunlardan birisi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman oyuna geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, güncelleme gelmiş. Geçelim. Harita seçiliyor. Arkadaşlar bir yerden kuş sesi gelebilir. Aa, bu arada mister Beast'in haritası. Evde kuş var. Ee, tamam. Kolay. Tam buradan geçelim abi, yani sıkıntı yok. Sıkıntı olursa o da benimdir. Ah. Lafımı geri alıyorum. Ee. Ah. Easy easy easy. Hadi. Yahoo. Evet arkadaşlar, yaptık. Bunu da geçtik. Burası kolay. Aa. Abi bu rüzgar yani geri ittiriyor, bu ne ya? Ah. Bak şunu şöyle, şunu şöyle, hoppa. Evet, güzel gidiyoruz, hadi bakalım. Evet, güzel. Evet. Birinci ben mi olacağım? Birinci ben mi olacağım? Birinciyim arkadaşlar. Birinciyim arkadaşlar. Birinciyim arkadaşlar. Stumble Guys'la beraberim arkadaşlar. Aa, taktik bulmuş. <laughs> Tamam. Skonish oradan atlamaya çalışıyor. Herkes oradan gidiyor yani. Bunlar burada zorluk çekerken. Abi orada hemen atlayacaktın. Hadi bakalım. Ben şu an bunu tutuyorum. Ama öldüm. Melo Barbarossa. Melo Barbosa. <coughs> Evet. Pekka'yı izliyoruz arkadaşlar. Pekka düştü. Jenili.
Arkadaşlar biz bir der Ay. Arkadaşlar biz bir diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, yeni oyun haritası seçiliyor. Böyle gizemli şeyler severim. Hadi bakalım. Hmm. Bu, bu kadar dönecek mi ya? <laughs> Evet. Aha, en sevdiğim arkadaşlar. En sevdiğim harita geldi arkadaşlar. Başlayalım. Aa. Ben bunda proyum arkadaşlar. İnşallah öyleyimdir. Rezil olmazsam sevinirim. Evet. Üçüncü, dördüncü falan olurum arkadaşlar yani. Um, zıpladım. Zıpladım. Tamam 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 tamam. Hayır. Hayır. Ha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel, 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 mükemmel. Hoba, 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 hoba. Hoba, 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 hoba. Arkadaşlar ikinci oldum. İkinci oldum. O zaman bir diğer oyuna da geçelim. Evet arkadaşlar, kalanlar ve yeni harita seçiliyor. Ya ben bunda kötüyüm ama bakalım ne yapacağız. Nerede? Ha ha tamam. Şöyle, şöyle gidelim, şöyle şöyle gidelim. Bombalardan kaçacağız. Ölmeyelim. Aa. Oo, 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 oo. Şuralarda beklersek iyi olur. Tamam, iyi. Bu tarafa geçelim.
Evet, şöyle. Şuradan. Şuradan da şöyle. Anam. Böyle şöyle. Buradan şöyle kalalım. Ölecek miyiz? Evet, ölmedik. Güzel, güzel. Hmm. Evet. Bu turu da kazandık arkadaşlar ve son turum. Aa, evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi görüşmek üzere. Bay bay.